Oğuz Atay edebiyatımızda postmodern romanın öncüsüdür. En önemli romanı Tutunamayanlar üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde toplumun sahte değerleriyle uyuşamayıp sanata sığınan Selim Işık'ın intihar süreci. İkinci bölümde onun intiharını araştırırken Selimleşen ve Tutunamayanlar sınıfına dahil olan Turgut Özben'in hikayesi. Üçüncü bölümde ise yazarın romanı nasıl kurguladığını okuyucuyla paylaşması söz konusudur. Bu bir üst kurmaca örneğidir. Tutunamayanların devamı niteliğindeki tehlikeli oyunlarda ise bir oyun yazarı olan Hikmet'in içinde bulunduğu küçük burjuva hayatını terk edip bir gecekonduya çekilmesi, burada düşler ve oyunlar kurgulaması anlatılır. Postmodern teknikleri neredeyse hiç kullanmadığı bir bilim adamının romanı ise üniversiteden hocası Mustafa İnan'ın hayatını ele alan biyografik bir romandır. TÜBİTAK'ın isteğiyle kaleme almıştır. Bunun dışında Korkuyu Beklerken adlı bir öyküsü, Oyunlarla Yaşayanlar adlı bir tiyatrosu vardır.